Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün matcha tozundan bahsedeceğiz ve matcha tozuyla bir tarif yapacağız. Tarifimiz de matcha latte. Öncelikle matcha nedir bundan da bahsedelim. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Böyle koyu yeşil bir toz formunda. Görünüş olarak kınayı anımsatıyor. Kullanım alanı olarak da ben kakaoya çok benzetiyorum. Yani kakaoyu kullandığınız her tarifte matcha tozunu da kullanabilirsiniz. E, matcha tozu nedir diye sorarsanız da e, yeşil çayın yapraklarının öğütülüp toz haline getirilmiş hali. E, bu sebeple de e, besin değeri çok yüksek, antioksidan değeri de çok yüksek. İsterseniz tarifimize geçelim. Matcha latte'yi yapmaya başlayalım. Şöyle bir çay kaşığı matchamızı şöyle bardağa ya da bir kaba alıyoruz. Üzerine de sıcak su ekliyoruz ama çok sıcak olmasın, kaynar olmasın, böyle yetmiş beş derece gibi. Yani suyu kaynattıktan sonra şöyle iki dakika bekleseniz ideal sıcaklığa geliyor. Şimdi bunu karıştıracağız. İyice böyle matchalarımız içinde çözünecek. Ee, bu matcha latte'yi hazırlarken, matchalı tarifleri hazırlarken e, aslında orijinalinde bambu bir fırçası var karıştırmak için ama bu şekilde bir süt köpürtücüyle de çok güzel karışıyor. Eğer evinizde yoksa çay kaşığıyla da karıştırabilirsiniz. Bakın bu şekilde pürüz kalmayana kadar karıştıracağız. Şimdi üzerine de sıcak sütümüzü ekliyoruz. Bunu da birazcık köpürttük. Bakın bu şekilde çok tatlı yeşil bir rengi oluyor. İsterseniz daha yoğun kıvamda da yapabilirsiniz. Matcha latteniz hazır. Afiyet olsun.